Ben Selimcan. Son zamanların en mutlu gününe uyandım. Benim için önemli bir gün. Güzel giyinmeliyim. Çünkü birazdan o çok özlediğim okuluma gezmeye gidiyorum. Hala uyanamamış olmama aldırış etmeyin. Beni bu hale korona getirdi. Hadi ama evde de mi maske? Bunların hepsi bana bir rüya gibi geliyor. Bense bu rüyada okulumu arıyorum. Bazen de Google'da. Güzel anılar güzel filmlere benzer. Konuyu unutsan bile başroldekileri unutmazsın. Mesela avucumun içi gibi bildiğim Bellapais Manastırı'nı gezdirmiştim yine arkadaşlara.
Pace Manastırı'na hoş geldiniz. Ben insanlara buraya gezdirmeye geldim ama ben ilk defa geliyorum, çaktırma.
Bir uçtan bir uca. Her bir karışım anılarımla dolu. Ee, Doğu Akdeniz diyoruz. Tiyatrosuyla, oryantasyonuyla, arkadaşlıklarıyla ve hocalarıyla bölünmez bir cihan parçası. Kaç aylık hasretimin goncası. Okulumu çok özledim.